Selamlar. Bugünkü konumuz Volvo V kırk. Volvo V kırk, Volvo'nun kompakt sınıftaki hatchback'i. Yani Mercedes A serisi, B M W bir serisi ve Audi A üçün doğrudan rakibi. Volvo'nun daha önce de bir kompakt sınıf hatchback'i vardı. Ee, C otuz. Muhtemelen çoğunuz o otomobili hatırlamıyordur. Çünkü o üç kapılı, e, daha sınırlı bir kitleye hitap eden bir otomobildi. V kırk ise, e, normal kompakt sınıf hatchback özelliklerine sahip olan beş kapılı bir otomobil. Kullandığımız versiyon V kırkın en sevilen ya da en popüler olacak versiyonlarından bir tanesi değil. T beş versiyonu. Ee, nedir T beş versiyonu? iki litrelik benzinli turbo beslemeli motora sahip versiyon. Performans versiyonu aslına bakarsanız Volvo T beşin. iki yüz kırk beş beygir güç üretiyor iki litrelik motor. üç yüz elli Newton metre tork üretiyor. Çok, e, yüksek veriler yani bunlar. sekiz ileri vitesli otomatik şanzımanla birlikte sunuluyor. Motor maksimum torkunu bin beş yüz devirden itibaren sunduğu için de performansını size her an hissettirebiliyor. Sakin giderken bile performansını, gücünü hissedebiliyorsunuz. Motor V kırka bu, e, performans versiyonu dedik ama bu aslında gerçek bir performans versiyonu değil. Çünkü performans versiyonları, e, Mercedes'in A M G'si, B M W'nin M'i, e, Volkswagen'in G T I'yi gibi tüm otomobilin, e, elden geçirilmiş versiyonları oluyor. Tüm otomobilin yüksek güce hazırlanmış versiyonları oluyor. Bu ise güçlü motorlu bir V kırk versiyonu. Bu yüzden baktığınızda bazı, e, eksiklikler görebiliyorsunuz. Hakkını verelim, V kırkın şasisi, direksiyonu, süspansiyonu yüksek güçte çok rahatlıkla baş ediyor. E, bir eksiklik, bir zayıflık hissettirmiyor. Biz bunu daha önce de, e, söylüyorduk her zaman. V kırk daha yüksek güçlere hazır bir otomobil. Bunu D ikiyi alırsanız da hissedebiliyorsunuz. bir nokta altı litrelik dizel motora sahip versiyonu veya diğerlerinde diğer motora sahip versiyonlarını da aldığınızda, kullandığınızda hissediyorsunuz. Ve iki yüz kırk beş beygirlik bu motorun altında ezilmemesi de bunu kanıtlıyor. Ne yazık ki frenlerinin biraz daha güçlü olması gerekiyordu. Frenlerinin güçlendirilmesi gerekiyordu. Frenlerinin tam, e, bu motorun temposuna ayak uydurduğunu söylemek zor. Yoruluyorlar. Erkenden yoruluyorlar frenleri. Bu, e, nadir zayıflıklarından bir tanesi bu otomobilin. Bir diğeri de kimi zaman sekiz ileri otomatik şanzımanın hafif, e, sarsıntılı vites değiştirmesi. Çoğunlukla bu şikayet edilecek bir durum değil. Ama bazen birden ikiye atarken, e, ya da performanslı kullanımlar sırasında ufak ufak sarsıntılar yaratabiliyor.
Nasıl bu otomobilin gidişi, yol tutuşu? Otomobil çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Golf G T i'dan ya da e, benzeri modellerden çok çok daha hızlı ve bunu hemen hissettiriyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz devir çeviriyor, hızlı bir şekilde devirleniyor. Ve sesi de e, oldukça güzel. Kulağa çok güzel tınılar veriyor. Yol tutuş konusunda da bu R design'e sahip bir versiyon. Büyük jantları var. Ee, ve bu bunun da yardımı var tabii ki ve oldukça başarılı. Volvo V kırkların tamamında torque vectoring özellikli bir E S P sistemi kullanıyor. Bu sayede de viraj içerisinde gaz verdiğinizde otomobilin burnu virajın dışına açılmak yerine virajın içine girmeye çalışıyor. Bunun ne avantajı var? Bunun avantajı normal şartlarda E S P sizi dizginler. Ee, viraj içerisinde hız yaparsanız ve önden kaymayı engellemek için sizi dizginlemek zorunda kalır. Ve motor gücünü azaltır. Motor gücünü kısar. Bu da sürüş zevkini törpüler. Buradaysa motor gücünün azalmasına gerek yok. Çünkü motor gücü gerekli olan lastiğe aktarılabiliyor. Tutunma kaybı yaşanmıyor. Önden kayma engelleniyor ve sizin performanslı sürüşünüze engel olunmuyor. Bölünmeden sürüş yapabiliyorsunuz. Bu sayede de oldukça keyifli bir sürüşü var. Aslına bakarsanız direksiyon o kadar hisli, sportif değildi ama dediğimiz gibi bu bir performans versiyonu değil. Onun yerine güçlü motorlu bir V kırk. Şanzımandan bahsettik. Bazen e, geçişleri sarsıntılı dedik ama onun dışında şanzıman oldukça iyi. Sport modu var. Sport modunda biraz daha yüksek devirleri kullanıyor. Vites değiştirmek için daha fazla bekliyor. Bu da sürüşünüze destek oluyor ve proaktif bir şekilde sürüşünüze çok iyi de adapte oluyor. Siz neyi isterseniz, nasıl isterseniz, nasıl yapmak istiyorsanız size uyum sağlıyor ve sizin bir parçanız haline geliyor. Bu yüzden manuel modu çok kullanılmayabilir. Ama manuel modda oldukça e, eğlenceli. Manuel modunda direksiyondaki bu e, güzel alüminyum kulakçıkları kullanarak vites değiştirebiliyorsunuz. Vites değişim hızları oldukça etkileyici bir otomatik şanzıman için, tork konvertörlü bir otomatik şanzıman için. Hatta çift kavramalı şanzımanlar aratmayacak kadar hızlı. Ve vites düşürürken de e, yine beklenmedik derecede cüretkar bir şanzıman. Böyle olunca da sürüş keyfinizi bir kat daha katlıyor. Ve e, bu otomobille piste bile çıkabileceğinizi düşünüyorsunuz. Ama dediğimiz gibi frenleri biraz zayıf kalıyor e, bu güç verisine. Ve bu yüzden de pist günleri yerine e, performans sürüşü seven insanlara hitap eden bir e, yol otomobili bu. Bunun dışındaki özellikleri nasıl Volvo V kırkın?
V kırk biraz sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemine sahip. Hatta kompakt sınıf açısından bayağı sert ayarlanmış süspansiyon sistemine sahip. E, aslına bakarsanız Focus'la aynı altyapıyı paylaşan, Ford Focus'la aynı altyapıyı paylaşan bir otomobil ve Ford Focus'un süspansiyon başarısını düşününce bu biraz değişik bir seçim. Ee, iyi mi kötü mü tam karar veremiyoruz. Çünkü virajlarda gerçekten iyi olmasına rağmen kuzeni de, eski kuzeni daha doğrusu, çünkü Volvo Ford çatısından ayrıldı artık. Eski kuzeni de oldukça iyi bir otomobil virajlarda. Bakarsanız e, muazzam bir artısı yok. Fakat darbe emiş konusunda önemli eksikleri var. Özellikle arka aksı oldukça vuruntulu çalışıyor. Ve e, küt engellerin üzerinden geçerken logar kapakları ya da bizde çok fazla olan asfalt ekleri gibi, asfalt yamaları gibi bölümlerden geçerken de oldukça sert bir şekilde darbeyi iç mekanı hissettiriyor. Bu da konfor kapasitesini bir hayli düşürüyor Volvo V kırkın. Eğer sertlikten hoşlanıyorsanız bu hoşunuza gidecektir. Ve muhtemelen bundan hoşlanıyorsanız Volvo'nun e, iç karartıcı diyelim iç mekanını da seveceksiniz. İç mekanda Volvo'nun içine gömülü bir şekilde yolculuk ediyorsunuz. Bu Volvo'nun meşhur güvenlik hissini destekleyen bir seçim. Kendinizi bir kozada, bir kalenin içinde gibi hissediyorsunuz. Omuz çizgisi oldukça yüksek, e, tavan alçak ve camları da dar tasarlanmış. Özellikle arka koltuklarda camlar oldukça dar tasarlanmış. Bu da arka koltukların biraz daha kasvetli olmasına neden oluyor. Cam tavan opsiyonu alırsanız bu kasvet birazcık daha azalacaktır tabii ki. Bunun dışında e, rakamlara bakarsak iç mekanda sunduğu alan genişliği rakipleriyle benzer. Zaten e, boyutları da onlarla benzer. dört nokta üç metre civarında bir boya sahip. iki nokta altı metre civarında da aks mesafesine sahip. Yani boyutları zaten onlarla benzer olunca iç mekanda onlarla benzer. Onlardan geri kalacak bir yanı yok. Bagajında da öyle. üç yüz kırk litre bir bagajı var. Ee, bazı rakipleri biraz daha iyisini sunuyor ama bu çok büyük fark yaratacak bir eksiklik de değil. Sonuç olarak bu otomobil birazcık sportiflik sevenlere hitap eden bir Volvo. Volvo'dan bunu bekler miydik? Beklemezdik ama kompakt sınıfta Volvo böyle bir seçim yaptı. Ee, iyi de yapmış. Yolda çok keyifli bir otomobil gerçekten de. Günlük hayatınıza da uyum sağlayacaktır zaten. Demek ki bir sorun yok.